Adam kafayı yedi ya. Dostum bak. Bana arbalet falan deniyorsun, gel lan. Ya sen ya ben kardeşim. Buradan sadece birimiz sağ çıkacak ve o sence kim olacak? Bu konuyu tartışmaya bile gerek yok abi. Şimdi nerede senin takım arkadaşların? Dostum benim. Hayırdır sen he? Lan. Lan. Sen nereden çıktın arkadaşlar? Teker teker gelmeyin, böyle çoklu gelin ki işim birazcık daha zorlaşsın ya. Abo, skopu kapatmasam var ya, Sonic hızıyla içimizden geçecekti. Gel şimdi. Bekle. Bu kadar abi. Old basına inen rakiplere basmayı başardık be. Agalara selam. Çatışmaya Turtle'dan kaldığımız yerden tam gaz devam abi. Duyduğuma göre beni çok ama çok özlemişsiniz. Ben de dedim ki abi, ben de çok özledim dedim mi video çekeyim de tekrardan birbirimize kavuşalım. Şu üç yayıyı ben bir alayım abi. Gelenler gidenler vardı. Ve o da burada. Gel bakayım buraya. Sana pompake yapsam nasıl? Sakin ol şampiyon. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. O tarafta biraz adamlar var. Her yerde adam var. Kaç adam inmiş lan Turtle'a? Sen o AK'yi bana bir versene kral ya. Pompalı kullanmak istemiyorum. Adam baksana, pompalı kullandım. İki mermi attı, az kalsın ölüyorduk da. Yok artık. Lan bir mermi daha atsam bayılacaktı ama. Adamdaki şansa bak, şu evin çatısından falan ben bunları görebilirim belki derken boost'u bulmam mükemmel oldu. Geç. Biri mi atladı oraya? Ben yanlış mı gördüm onu? Ne? Lan. Ace son 2. Ne lan sahip? Ha? Hiç yakışıyor musun gibi adamlara böyle şeyler diyecektim ki botta çaldırdım, gördüm seni. Lan çıksaydın. Ah be, ah be. Onu başkası mı baydı, ben mi yanlış gördüm de onu başkası baydıysa hayli orada adamlar var demek olabilir. Şöyle bir çatıya çıkacağım.
Fares uçak sahibiydi bu arkadaş. Çok güzel. Bununla böyle vurmayı başardık abi. Kral. Çok bekledik ya. Gerçekten çok bekledik. Killer gidecek. Bunlar birbirini indirmeye başladı bile. Aha. Bunu ben basarım ya. Ben bunu bir basarım. Şimdi riske atmayayım. Tamam var ya lan bir basamasaydı o şey yüzünden var ya. Elmir. O ne yaptı oraya lan? Yatsma oraya Elmir'cim. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar ama. Nerede sizin geriniz bakayım? Hepinizi böyle teker teker indirdim ben burada. Çok güzel şekilde bir başlangıç yaptık. Böyle atladığım yerde savaşarak başlamak gerçekten hoşuma gidiyor. Demeye kalmadan Santoş. Botlara botlara indiriyorsun bakalım. Gel. Sakin ol canım benim. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Çok güzel şekilde Turtle'ı temizlemeyi başardık sanırım. AK ile güzel başlangıç yaptım. O yüzden AK'den vazgeçmeyeceğim. AK ile devam edeceğim. Tabi inşallah birazcık mermi bulursam. Çünkü mermisiz kalırsam birazcık sıkıntı çekebiliriz bu silahta. Abi oyun resmen bana diyor ki M4'ü al. Aha. Duracak mı? Ah be ah be. Azıcık daha düzgün sprey ataydık. Neyse. Acaba orada durdum yoksa o dumanlı arabayla daha da ilerledim abi. Ben şöyle azıcık canımı toparlayacağım. Ses de vermiyor. Araba burada mı? Vallahi arabayı buraya koymuş. Aslan parçası, ses soluk neyi çıkarmıyorsun acaba? Bu arada abi oyunu bayağıdır oynamadım ama birazcık da unutmuş olabilirim. Yani aim'im falan kötü olursa kusura bakmayın. Onun da 2 hafta oynamadığını haberim ya. Bot mu o, gerçek mi lan? Gerçek herhalde. Bakalım mı? Lan <laughs> lan Muza Türk. Kör ettin beni lan. Bu tarafta da adamlar var. Ben direkt oraya oynayacağım da abi, direkt oraya oynayalım ya. Onlar diğer taraf uzaktaymış. Bu arada o yeşil araba deseni ne zaman geldi ya? Çok güzel bir şey ve bende yok abi. Bende nasıl olmaz? Ne ara kaçırdım ben onu? Acaba geçen sezon duydu da ben mi fullemedim? Hemen. Sarıla bayılmasaydım be kardeşim. Biri geliyor. Tamam. Gel gel.
Aslan parçası siz hayırdır abi. Yeminle oyunu da oynamayı özlemişiz ya. Bu arada çaktırmayın, daha sekme ve Sonic gibi şeylerle fazla karşılaşmadım. O yüzden oyun güzel geliyor da bir süre sonra tekrar insan sıkılıyor abi. Bu sizde de oluyordur zaten ya. O yüzden fazla oynamayacaksınız abi. Günde böyle bir iki saati geçmese tadından yenmez bu oyun da. Abi yapacak bir şey yok. Onlar buraya mı gelecek yoksa?
Enemy. Enemy down.
Dur. Oyna direkt, oyna direkt. Kaç kişi oldukları önemli değil. Bombam da var abi. İki tane bombam da var. Ama bu
Enemy down.
Ravicek. Sağlı sollu o tarafa doğru gitmiş. Ben biraz önce oradaydım diye mi o tarafa gitti? Artık bu saatten sonra oraya oynamam hiçbir engel yok. Tamam, o roket miydi? İnşallah roket değildi bu arada. Şöyle bir bomba atacağım ben. Buradan atabilir miyiz? Dur şöyle kapıdan. Adrese teslim ve bomba. Tabii ki tercihimiz olur. Şöyle aynı yere bir tane daha göndereceğim. Sonrasında kendim AWM'yi de yemedik. E siz şimdi nane yemediniz mi lan? Lan dur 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 dur. Ya ben de diyorum nereden vurdu? Oğlum kapı açık diye öldük oradan ya. Ya şaka mıdır abi bu? Çok saçma sapan öldük gerçekten. Güzel giden maçı sattık diyorum ben, başka hiçbir şey diyemiyorum buna. Yapacak bir şey yok be usta. S12 mekanı. Bizi bekler kardeş de bunlar bizden önce nasıl indi lan? <laughs> Siz nasıl indiniz? Dayıoğlu bana bir silah versen bak, burası S12 mekanı. Oha artık yani sen de. Ya buraya. 1907 Yusuf mu Yusuf? Galatasaraylıyım lan ben. En az bir kişi daha var yukarıda, paraşütle inmişti. Ve burada acayip şekilde S12 çıkıyor abi. <laughs> Baksana başlar başlamaz iki tane S12 buldum ama. Neyse ki şu an challenge yapmıyoruz abi. Challenge yapıyor olsaydım o iki S12 var nasıl kullanırdım, nasıl kullanırdım da. Dur. Dur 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 Dipele. Ya buraya oğlum benim gelmem mi?
O pompalıyı kaçırırsan işte kurtulma şansın yok canım benim.
Enemy down. Enemy down.
Çok güzel be. Seni de şöyle bitirdik mi? Faktörü bu saatten sonra benimdir abi. Şöyle hızlıca bir loot yapacağım gene. Neler var neler yok. Tamam yeter abi. Bu kadar loot var ya, yeter de artar. Bak.
Enemy.
Yine bir şeyler denedik de olmadı. <laughs> Nasıl geri kaçıyor? <laughs> Adam karşı tarafa rush atıyordu, bir anda geri döndü. Niye öyle yaptın lan? Kaç kişisiniz? Oo! <laughs> Adamın şimdi neden kaçtığını çok iyi şekilde
Enemy. Enemy down.
anladım değil mi Tallo? Teker teker gelmeyin oğlum. Bak diyorum ki çoklu gelin. Ben çoklu savaş yapmayı çok özlemişim. Biri çatıya mı çıktı? Orada bir şeyler oldu ama bak.
Enemy.
Beni duymuyor musun sen ya?
Enemy down.
Beni duymuyor oğlum. Bunlar 3-4 kişi değil miydi? Nasıl yani ya? Nasıl yani? Şimdi ben anlam veremedim bak bu işe. Çatta var bir tanesi de. Şu botu bir
Enemy.
indirelim.
Enemy down.
Bak hele bak. Bu çatıdaki adam hareketlendi. Benim kilimimi çalacaksın sen ya. Ya bunlarda işe yarar bir şey yok. Oo, bunlar işe yarar bak. 5 altı işime yarar. Daha bu adam çıkacak yerime pusu kuracak. Şöyle bir smoke atacağım. Ya da arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Buradan çıkmak çok sıkıntı olabilir. O smoke orada oyalansın. Biz de şöyle bir 1000 IQ yaparsak, ses vermeden karşıya geçersem, şuraya kadar gelsem tamam, bu saatten sonra artık beni duysan da gerçekten umurumda değil kardeşim benim. O adam şu an beni hala orada sanıyor büyük ihtimal. İnşallah görmezsin beni. Dur dur dur.
Enemy.
Oğlum.
Enemy down.
<laughs> Ya bana bakıyor sandım ya. Ulan öyle bir korktum ki. Vuracak sandım, adam kaykayla kaçmaya çalışacaktı büyük ihtimal karşı tarafa doğru. Ama Bay Doğan buna izin verir mi be kardeşim ya? Faktörü atladıysan ya faktörü temizleyeceksin ya da mezar taşını buraya dikeceksin kardeşim benim. Başka türlüsü bize yakışmaz. Tamam hadi gidebilirim arkadaşlar. Bayağı bir gaza geldik. İleri tarafta adamlar var. Oraya doğru oynayacağım. Hanginiz gerçek? Sen daha çok gerçeği bekliyorsun.
Enemy down.
Kalmaya. Ararım seni ama. Senin arkadaşlarını arasan da bir gelseler yardıma diyorum hani. Bitti hakkın kardeş. Verdim ben sana ve yeterli kadar süre verdim. Ne kendini gösteren oldu ne de harekete geçen oldu. Bu da seni yalnız başına ölmeye götürdü be kardeş. Ha?
Açıktı herhalde bunlar. Yusuf! Bak bak tiplere bak.
Enemy.
Lan nasıl?
Enemy down. Enemy.
Kör olan adamları vurduk da soldan da bir araba geliyordu. Ben direkt oraya doğru oynayacağım. Çok fazla açıktayım. Birazcık sıkıntı çıkartabilir burası bana. Ya şu yeşil araba deseni mükemmel bir şey ya. Gel. Oo dur dur dur. Gel lan. Ya sen gel önce. Oğlum nereden sıktı o bana?
Enemy.
Yapamazsın onu işte, öyle bir şey asla izin vermem kardeşim.
Enemy down.
Bak diyorum ki savaşacaksın ya. Savaşacaksın diyorum. Bunlar inatla savaşmamayı tercih ediyor abi. Şöyle burada canımı toparlayacağım. Büyük ihtimal taşın arkasındalar ki duydum zaten ben sizi. Gel bakayım buraya. Çık.
Enemy.
Ben
Enemy down.
geldim. Siz ne yapıyorsunuz burada ya? Ya adam onun arkasına geçmişti, orada bekliyor. Şaka mıdır nedir bu ya diyeceğim de.
Enemy.
Küçücük minnacık bir kafamı gördüm ben orada. Aslan parçası, hayatta kaçamazsın bu arada bak. <laughs> Ya nasıl başardın onu ya, gerçekten çok merak ediyorum.
Enemy down.
Onu satayım. AWM. Bana bir şeyler oluyor arkadaşlar, kafamdan aşağı böyle sular mular dökülüyor. AWM buldum. Bu saatten sonra vay rakiplerine haline ben AVM'de güzel şeyler yaparız diye düşünüyorum. Burayı temizlemişken yolumuza bakalım bence. Gidelim ya artık, gerçekten burada çok fazla kaybettik. Baksana burada kala kala Fuat. Vurma oğlum adamları Fuat. Bak adını aldım oğlum senin. Seni yakacağım oğlum. Adamlar hiçbir yerde olmaz mı kardeşim benim demeye kalmadan nasıl da çıkıveriyorlar. Gel bakayım buraya.
Enemy down.
<laughs> Nasıl headshot gitti lan o? Çatıda biri var, dışarıdan biri geliyor. Sana.
Enemy.
Gel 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 gel. O kiti bastırırsam.
Enemy down.
Bak ya bak ya. Adamın S12'si var ve kan çıkıyor abi. Daha kötü ne olabilir? Bu mermiyi kaçırmamam gerekiyor eğer üzerime doğru. Aha.
Enemy.
Öl öl. Oh, çok güzel.
Enemy down.
Çok güzel. Var ya var ya, öyle bir rahatladım ki. Anlatamam. Bu arkadaş da onları kaldırmaya doğru gidiyor kardeşim. Bombam da yok zaten. Sana şöyle AVM'de küçük bir sürpriz yapacağım. Tipe bak ya. Ne kadar masum.
Enemy.
<laughs> Bir şeysin sen öyle Fuat.
Enemy down.
Ben sana ne dedim Fuat? Seni yakacağım, seni bitireceğim demedim mi lan oğlum? Bir daha öyle benim olduğum maçta benim adamlarını falan vurmaya çalışacağım deme. Yoksa sizi yeni maça gönderirim. Bu arada şakası bir yana, elinize kolunuza sağlık arkadaşlar.
Abi şaka gibi ya. Gerçekten bota sonlar mı kalmış yok? <laughs> Sonra botlar mı kalmış? Böyle bir şey olamaz. Harbiden seviyorum lan sizi.
Enemy. Enemy down.
Seviyorum lan sizi. 24 kill yeter de yeter. Arkadaşlar bugünlük de böyle olsun. Bence mükemmel maçlardı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ve ekrandaki çıkan videoya tıklayarak diğer videomuza gidebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Seviyorum sizi. Siz var ya, siz adamın löpçüsünüz ya. 2 günde bir video atmaya devam ki. Allah'a emanet olun.